Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Can. Bugün sizlerle beraber Akinator oynuyoruz. Akinator'da bugün e, Karayip Korsanları'ndan Jack Sparrow olmasını isteyeceğim. Bakalım bulabilecek mi? Karakterin Türk mü? Hayır değil. Karakterin gerçek mi? Hayır değil. Karakterin bir çizgi film karakteri mi? Hayır. Karakterin kötü mü? Hayır. Bir kitaptan mı? Karayip Korsanları'nın kitabı var mıydı ya? Herhalde. Karakterin isminde i var mı? Jack Sparrow. Hayır yok. Siyah saçlı mı? Evet. Harry Potter'da mı oynamakta? Hayır. Karakterin kılıçla mı savaşmakta? Evet. Evin efendisiyle ilgili değil. Polonya'da mı yaşamakta? Bilmiyorum. Bizi diziden değil. Oyun karakteri değil. Evet, Karayip Korsanları'nda oynamıştı. Karakterin korsan mı? Evet. Oldu. Şerefsizin evladı. Şimdi e, Yüzüklerin Efendisi'nden Smeagol'u bulmasını isteyeceğim. Büyük ihtimalle bulur. Karakterin gerçekten var mı? Hayır yok. Karakterin saçı var mı? Evet. Bir saniye. Gerçekten var mı? Hayır yok. Tamam. Karakterin bir çizgi filme mi ait? Hayır değil. Karakterin erkek mi? Evet. E var mı? Smeagol evet var. Oyun karakteri değil. Türk değil. Diziden değil. S evet var. Karakterin süper güçleri var mı? Hayır yok. Survivor'a katıldı mı? Hayır yok. Hayır değil. Karakterin adında L var mı? Smeagol. Evet var. Karakterin adı sekiz harfli mi? S M E A G O L. yedi galiba. Hayır. Bir kere ölmemiş miydi? Hayır. Yok. Hayır. Futbolla alakası var mı? Yok. Karakterin müzik yapıyor mu? Hayır. Yüzüklerin Efendisi'nde evet. Yay mı kullanıyor? Hayır. Hayır. İsmi olarak kel mi? Evet. Hobbit'te oynadı. Heh. Geldi tipini siktiğim. Evet buldu. Şimdi ee, hep filmlerden oldu. Bu sefer gerçek hayattan birini bulmasını isteyelim. Ee, kime bulmasını isteyelim?
Mustafa Kemal Atatürk. Karakterim Müslüman mı? Evet. Karakterin halen yaşıyor mu? Hayır. Hiç savaşta bulundu mu? Evet. Karakterin Türk mü? Daha yeni sordun gavat. İsveççe konuşuyor mu? Hayır. Karakterin canlı yayın yapar mı? Bilmiyorum. Karakterin televizyonda görülebilir mi? Şu an hayır. Bir oğlu var mı? Bilmiyorum. İyi. Mustafa Kemal. Hayır, yok. Ülkeyi yönetti mi? Evet. Karakterin saçı kısa mı? Herhalde kısaydı. Karakteri Cumhuriyeti kurdu mu? Evet. Bir sinema filminde rol aldı mı? Hayır. <laughs> Bilgisayar kullanabiliyor mu? Hayır. Ünlü filmlerde oynamış mıydı? Hayır. Mavi gözlü mü? Evet. bin dokuz yüz doksan sekiz D'yi buldu. Evet. Şimdi kimi bulsak? Hadi adamın beynini yakalım. Kendisini bulmasını isteyelim. Çılgınlık yapalım. Karakterin Türk mü? Bilmiyorum. Gerçek hayatta var mı? Hayır. Karakterim ben miyim? Evet. Bir çizgide mi rol almakta? Hayır. Üçüncü okuyabiliyor mu? Evet. Şerefsiz ya. Abi nasıl biliyor ya? Olmaz böyle şey. Korkuyorum ben bu adamdan. Neyse kapatıyorum. Kahretsin seni. Kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.